Merhaba arkadaşlar, hepiniz Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtı pıtı çok güzel bir model yapacağız beraber. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı dört ve dördün katları artı bir tane ilmek atmamız gerekiyor. Ben burada ilmekleri attım, hazırladım. Modele ters sıradan başlayacağız. Onun için şöyle bir sırada düz geçtim. Modelin altını hazırladım, zeminini. Şimdi hazırsak beraber başlayacağız modelini yapmaya. Yalnız başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi hazırsak başlayalım. Burada yirmi beş ilmek var. Bir tanesi artı ilmeğimiz. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Sonra üç tane düz. İpi öne aldık. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişe alıyoruz. üç tane düz örmeye devam ediyoruz. Böylece örmeden aldığımız ilmeğin üzerine bir tane iplik dolamış olduk. üç tane düz. İpi öne aldık. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişe aldık. Sonra üç tane düz İp dolamış olduk üstüne. İpi öne aldık. İpli ilmeği sağ şişe aldık. Sıradan üç taneyi örüyoruz. İp önde, ilmek sağda, sıradan üç taneyi örüyoruz. İp önde, ilmek sağda, sıradan üç taneyi örüyoruz. Sonra kenar ilmeğimiz. İlk sırasını geçtik. Şimdi örgümüzün düz tarafındayız. Kenar ilmekten sonra üç tane ters. bir, iki, üç. İp, e, üzerine ip doladığımız ilmeği ipiyle birlikte sağ şişe alıyoruz. Örmüyoruz bu yolda da. Sonra üstüne bir tane daha ip doladık. bir, iki, üç tane tersi ördük. Örmeden aldığımız ipli ilmeği sağ şişe alıyoruz. Üstüne bir tane daha ip doluyoruz. bir, iki, üç tane ters. Tekrar işlemi sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. İki sıra geride kaldı. Şimdi kenar ilmeği örmeden alalım. Sıradaki üç ilmeği düz olarak örüyoruz. İlmeğimizin üzerinde iki tane ip vardı. Bu üçünü birlikte ters olarak örüyoruz. Soldan şişten çıkarmıyoruz. İpi bir kez doluyoruz. Bir kez daha ters olarak örüyoruz. üç ilmek haline getirdik oradaki grubu. üç düz, üçünü birlikte ters, bir kez doladık, tekrar ters. bir, iki, üç düz, üçünü birlikte ters, bir kez doladık, tekrar ters. bir, iki, üç. İşlemi tekrarlıyoruz sıra sonuna kadar. Üçü birlikte ters, bir kez doladık, tekrar ters ve kenar ilmeğimiz. Modelin üç sırası geride kaldı. Şimdi dördüncü ve son sırasını örüyoruz. Tabii ilk modelden bir şey anlaşılmaz. Bir model daha beraber yaparız. İki tane ters ördük. Burada bir üç ilmek çıkarmıştık. Onun birincisiyle sıradaki tersi sağa doğru birlikte örüyoruz. Ortadakini tek başına örüyoruz. Son ilmeği soldaki tersle birlikte içten birlikte örüyoruz. Sonra bir tane ters. Yeniden işlemi tekrar ediyoruz. İkisi birlikte sağa doğru, ortadaki tek, ikisi birlikte sola doğru. Bir tane ters. Yani az önce arttırmış olduğumuz ilmekleri bu sırada eksiltiyoruz. İkisi birlikte sağa doğru, ortadaki tek, ikisi birlikte sola doğru. Bir tane ters.
İşlemi diğer modellere de uyguluyoruz. Bir tane ters. İkisi birlikte sağa doğru. Bir tane düz, ikisi birlikte sola doğru. İki ters. İlk modeli bitirdik. Modelimiz bu kadar. Sadece ve sadece dört sıradan çok da kolay bir örnek. Şimdi bir model daha kuralım beraber. Kenardan sonra üç tane düz. İpi öne aldık. Sıradakini sağ şişe aldık. üç tane düz. İpi öne aldık. Sıradakini sağ şişe aldık. üç tane düz. İp önde, sıradaki sağ şişte üç tane düz. İşlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz. Evet, ikinci modelin ikinci sırasına geldik. iki tane, üç tane ters. Sıradaki örmediğimizi sağ şişe alıyoruz. İpi üstünden doluyoruz ve üç tane ters. Sıradakini sağ şişe aldık, ipi üstüne doladık, üç tane ters. Sıradaki sağ şişe, ipi üstüne doladık, üç tane ters. Yine işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Geçtik arka sıraya. üç tane düz. Sıradaki üçünü birlikte ters doladık, ters. üç tane düz. üç ip birlikte ters doladık, ters. üç tane düz. Birlikte ters doladık, ters. Tüm sırayı bu şekilde geçiyoruz. Modelimizin üçüncü sırası.
Geldik ön sıraya. İki tane ters, sağa doğru birlikte, ortadaki tek, sola doğru ikisi birlikte. Bir tane ters, sağa doğru birlikte, ortadaki tek, sola doğru ikisi birlikte. Bir tane ters, sağa doğru birlikte, ortadaki tek, sola doğru birlikte, bir tane ters. Şimdi bu şekilde bu sırayı bitirelim. Ben arkadan iki üç model daha yapayım kamera arkasında. Sonra duruşuna bir bakalım modelimizin. Üst üste bir, iki, üç, dört, beş model yapmış olduk. Yani iki modeli beraber yaptık. Sonra üç model ben yaptım arka planda. Ve bu şekilde bir görüntü ortaya çıktı. Gerçekten çok güzel, çok kolay ve keyifle örülen bir model. Umarım siz de keyif olarak yaparsınız. Bugünlük bu kadar. Modelimiz sona erdi. Bir başka videoda başka bir modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.